on dokuz Haziran iki bin yirmi dört Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Uzun süredir size ilgisini belli ettiği halde sizin anlamadığınız birisi var. Sevgili Boğa burçları. Ona en çok değer veren sizsiniz, bunu biliyor. Sevgili İkizler burçları. Sizin artık kendisini umursamadığınızı bilmeyen birisi var. Sevgili Yengeç burçları. Size yeni bir hayat fırsatı sunan birileri çıkacak. Sevgili Aslan burçları. Sözlerinizde birilerinin kalbinin en uç noktalarına dokunacaksınız. Sevgili Başak burçları. Tutkulu aşkınız ile onu mıknatıs gibi çekeceksiniz. Sevgili Terazi burçları. Güçlü görünmeniz bazı düşmanlarınızın girişimlerini engelleyecek. Sevgili Akrep burçları. Yeni birileriyle tanışabilir ya da yeni bir mekana gidebilirsiniz, bir yenilik görünüyor. Sevgili Yay burçları. Size yanlış yapanlar öyle bir hata yaptılar ki siz de acıyacaksınız. Sevgili Oğlak burçları. Aşkta geçmişe dair olanları kafanızdan atmanız ve yeni hayranlarınıza önem vermeniz gerekiyor. Sevgili Kova burçları. Başkalarının sebep olduğu olaylardan dolayı ondan vazgeçmemelisiniz. Sevgili Balık burçları. Son dönemde ortaya çıkan gizli bir hayranınız var. Günün sözü. Geçmişine hiç bakma üzüldüm diye, ne varsa geleceğinde vardır. Koç burcu yorumu açıklaması. Uzun süredir size ilgisini belli ettiği halde sizin anlamadığınız birisi var. Bu kişi sizinle olan ilişkisinde veya size karşı olan duygularında size olan ilgisini açıkça göstermiş olabilir. Ancak siz bu ilgiyi veya duyguları fark etmemiş olabilirsiniz. Bu kişi size olan ilgisini belirtmek veya size daha fazla yaklaşmak isteyebilir. Boğa burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede sizin ona en çok değer veren kişi olduğunuz ve bu gerçeği onun bildiği ifade ediliyor. Bu ifade, sizin duygusal bağınızın ve ilişkinizin ne kadar anlamlı olduğunu vurguluyor. İlişkilerde birbirimize değer vermek, anlamak ve saygı göstermek önemlidir. Eğer karşınızdaki kişiye gerçekten değer veriyorsanız, bu tür anlayışlı ve sevgi dolu yaklaşımlar ilişkinizi daha da güçlendirebilir. Umarız bu tür anlamlı ilişkilerle dolu bir yaşam sürersiniz.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizin artık kendisini umursamadığınızı bilmeyen birisinin olduğu belirtiliyor. Bu kişi, sizin ona karşı olan ilgi veya duygusal bağınızın azaldığını fark etmemiş gibi görünüyor. Bu durum, ilişkinizdeki değişimin veya iletişim eksikliğinin bir işareti olabilir. Karşınızdaki kişi, sizinle olan ilişkisini değerli bulduğunu ve sizin ilginizi yeniden kazanmaya çalıştığını ifade edebilir. Umarız bu durum, eğer siz de kendisini istiyorsanız, daha açık iletişim ve anlayışla çözümlenebilir ve ilişkinizde olumlu bir etki yaratır. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, gelecekte yeni bir fırsatın veya deneyimin sizin için olumlu bir şekilde gelişeceğini ifade ediyor. Yeni fırsatlar, insanların hayatlarında önemli değişiklikler yapmalarına ve büyümelerine yardımcı olabilir. Bu tür fırsatları değerlendirmek ve yeni deneyimlere açık olmak, kişisel gelişim için büyük bir adım olabilir. İlerleyen zamanlarda bu fırsatın ne olduğunu ve nasıl şekillendiğini gözlemlemek heyecan verici olacaktır. Yeni deneyimlerin ve fırsatların tadını çıkarın. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Söylediğiniz sözlerle birisi için kalbinin en derin noktalarına dokunacak ve etkileyici bir etki bırakacaksınız. Sözlerinizdeki anlam, duygusallık ve içtenlik, karşı tarafın duygularını harekete geçirecek ve ona derinden dokunacaktır. Sözlerinizle ilham verip motive edeceksiniz ve karşı tarafın düşüncelerini, inançlarını veya hayatına dair bakış açısını değiştirebileceksiniz. Kendi düşüncelerinizi ve duygularınızı açık bir şekilde ifade ettiğinizde, karşınızdaki kişi sizinle daha yakın bir bağ kuracak ve size olan hayranlığını artıracaktır. Başak Burcu yorumu açıklaması. Sizdeki tutkulu aşk, sevdiğiniz kişiyi kendinize mıknatıs gibi çekecek. Bu tutku, aranızdaki bağı daha da kuvvetlendirecek ve sevdiğiniz kişinin size olan çekimini artıracaktır. Siz ona olan aşkınızı açıkça hissettikçe, kendisini de size daha da yakın hissedecek ve bu tutkulu bağın büyüsüne kapılacaktır. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Güçlü görünmeniz bazı düşmanlarınızın girişimlerini engelleyecek. Güçlü ve kararlı duruşunuz, bazı düşmanlarınızın size yönelik olumsuz girişimlerini başarısızlığa uğratabilir. Kendinize olan güveninizi koruyun, sınırlarınızı belirleyin ve kendi hedeflerinizden sapmadan ilerleyin. Size zarar vermek isteyen kişilere karşı tedbirli olun.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Yeni birileriyle tanışabilir ya da yeni bir mekana gidebilirsiniz, bir yenilik görünüyor. Hayatınıza yeni insanlar girebilir veya farklı bir ortamda bulunabilirsiniz. Bu durum, size yeni deneyimler, perspektifler ve fırsatlar sunabilir. Açık olun, yeni insanlarla iletişim kurun ve kendinizi keşfetmek için yeni alanlara adım atın. Yay burcu yorumu açıklaması. Size yanlış yapan kişilerin, aslında kendilerine büyük bir hata yaptıklarını fark edeceksiniz ve bu durum size acı verecektir. Belki de güvendiğiniz birisi sizi hayal kırıklığına uğrattı veya sizi inciten bir davranış sergiledi. Ancak bu deneyimden ders çıkararak büyüme fırsatı bulabilirsiniz. Kendinizi koruma ve iyileştirme sürecine odaklanın. Geçmişte yaşananlara takılı kalmayın ve kendinize yeni başlangıçlar yapma şansı verin. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Aşkla ilgili olarak geçmişte yaşadığınız deneyimleri ve hisleri geride bırakmanız gerektiğini ve yeni hayranlarınıza odaklanmanız gerektiğini fark edeceksiniz. Geçmişe takılı kalmak yerine, yeni ilişkilerinizde yeni deneyimler yaşamak ve yeni bağlar kurmak önemlidir. Geçmişi unutmayın, ancak geleceğe odaklanın ve yeni başlangıçlara açık olun. Kova Burcu yorumu açıklaması. Başkalarının sebep olduğu olaylar veya dış etkenler, sevdiğiniz kişiden vazgeçmenize neden olmamalıdır. İlişkinizi etkileyen zorluklar olsa bile, sevginizi koruyun ve mücadele etmeye devam edin. İkili ilişkinizde sağlam temellere dayanarak, dış etkenlere rağmen birlikte güçlü olabilirsiniz. Balık Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, size yönelik gizli bir hayranınız olduğu ifade ediliyor. Bu durum, sizi şaşırtabilir ve merak uyandırabilir, çünkü kim olduğunu bilmediğiniz birisi sizi takip ediyor ve size ilgi duyuyor. Gizli hayranınızın kim olduğunu keşfetmek veya bu ilgiye nasıl tepki vereceğinizi belirlemek için bir arayış içine girebilirsiniz. Bu durumda, iletişimi sürdürerek ve belki de karşılıklı hislerinizi anlamaya çalışarak ilişkinizi geliştirebilir veya bu ilgiye nasıl yaklaşacağınıza karar verebilirsiniz. on dokuz Haziran iki bin yirmi dört Günlük Astroloji Yorumları. Koç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, bu günlerde tüm güveninizi bir olaya veya kişiye bağlamayın. Tetikte durun. İçinde bulunduğunuz şartlar bu süreçte yapacağınız tüm tartışmaların size daha fazla olumsuzluk getireceğine işaret etmekte. Kolay olanı herkes başarır, siz bugün zor olanı yapmaya çalışın. Hayır deyin ve kararlarınızın arkasında sakinlikle durun.
Bugün akrabalarınızla ilişkilerinize önem verin. Onlara vereceğiniz yanlış tepkilerin bedelini ağır ödeyebilirsiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün ruhsal çalışmalar için oldukça uygun bir gündesiniz. Meditasyon yapabilir, dua ederek ruhunuzu arındırabilirsiniz. Derin bir uykudan uyanmış misali özel yaşamınızda bir takım şeylerin idrakine vararak ilişkiniz hakkında önemli kararlar alabilirsiniz. Bu kararlar ilişkiyi devam ettirmek adına yapılması gerekenler üzerine olacaktır. Sizin kurallarınızı ve isteklerinizi karşı tarafın kabul etmesi yönünde talepleriniz olacaktır. Bu enerjilerle duygusal yaşamınızı yeniden yapılandırabilirsiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün işinizle ilgili yapmayı düşündüğünüz konularda net bir karar içinde değilseniz başkalarının görüş ve önerilerini dikkate almalı, her şeyi ben biliyorum tarzıyla hareket etmemeye özen göstermelisiniz. Kariyerinizde önemli bir değişiklik söz konusu olabilir. Zorlayıcı olaylara karşı karşıya kalabilirsiniz. İşinizle ilgili konularda mücadele sizleri bekliyor. Geçmişte yaşadığınız çözüme kavuşturulmadan üstü kapanmış olaylar tekrar gündeminize gelebilir. Bu kez son derece net tavırlar sergileyerek duygu ve düşüncelerinizi ifade etmelisiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün partnerinize duyduğunuz özlem artık karşı konulmaz bir duyguya bırakıyor yerini. Biraz melankolik ve mutsuz geçireceğiniz bir gün. Hayatınızda yeni adımlar atmak için daha pozitif olmanız gerek. Dönüm noktaları hep zordur ama gerçek mutluluklar bu yollardan geçer. Unutmayın. Beraberliği olmayanlar, hoşlandığınız kişi bu dönemde çevresine sizi soruyor olabilir, bu konuyu biraz araştırabilirsiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün yeni başarılar sizi bekliyor. Bazı hedeflerinize ulaşacaksınız ve bu size büyük keyif verecek. Özel hayatınızda hata yapmaktan kaçınmalısınız. Partnerinizin sizinle ilgili endişeleri var. Özel yaşamınızda ise ilişkisi olanlar, partnerinizle ufak tartışmalarınızı büyütmeden çözeceksiniz. Beraberliği olmayanlar, işiniz gereği bulunduğunuz bir ortamda tanışacağınız biri aklınızı başınızdan alabilir.
Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, azminizin mükafatını almaya başladığınız bir dönemdesiniz. İş hayatınızda size destekten çok köstek olan birinin hayatınızdan çıkıp gitmesiyle rahat bir nefes alacaksınız. Gözü pek, kararlı ve isteklerinin üzerine giden tavırlarınızla isteklerinize hızlı adımlarla ulaşabileceğiniz bir süreçtesiniz. Özel yaşamınızda ise olumlu yakınlaşmalar ilişkinizi yeniden canlandıracak ve önemli kararlar almanıza vesile olacaktır. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugünden itibaren eskiye ait ne varsa olumsuzlukları barındıran söküp atacaksınız yüreğinizden, yaşanmışlıklarınızdan ve bulunduğunuz mekandan. Sevmediğiniz bir eşyanız olabileceği gibi ağırlığını taşıdığınız yorucu anılar olmak üzere. Yeni bir siz doğuyor adeta, acıyla olgunlaşmış yeniye açık doğru ve bilinçli adımları ile hayatının mimarı olan. İş hayatınızda da yeni arayışlara girebilir, başarılı ve etkili çalışma metotları ile başarı potansiyelinizi arttırabilirsiniz. Özel yaşamınızda da kırılan kalbiniz yine aşkla, sevgi ile iyileşecek. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, huzurlu bir ev yaşamı sürmek, kendinizi güvende hissetmek istiyorsanız öncelikle bunu gerçekleştirmek adına hedefler belirlemeli ve kendi ideallerinize sahip çıkmalı, bilinçaltınızda size baskı uygulayan, geçmişte yaşanan sorunları artık devre dışı bırakmaya istekli olmalısınız. Şu anda yaşadığınız şartlar sizi tatmin etmiyorsa ve zorluklar içinde iseniz, bundan sonrası adına nasıl bir düzen kurmanız gerektiğini düşünmeli ve bunun için şimdiden kendinize sezgileriniz doğrultusunda yeni hedefler saptamalısınız. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, bugün iş hayatınızla ilgili konularda fikriniz sorulmadıkça yorum yapmayın, iyi bir gözlemci olun ve herkesin eteğindeki taşları dökmesini bekleyin. Son gülen iyi güler, bunu aklınızdan çıkarmayın. Ön planda olmaya çalışır, anlamadan dinlemeden fevri hareket ederseniz haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise aşka duyduğunuz özlemle aşırı duygusal ve karamsar bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, uzun zamandır birliktelikleri devam edenler, aşk hayatınızda önemli gelişmeler yaşayabilir, yarım kalan bir aşk hikayesini mutlu sonla tamamlayabilirsiniz. Sağlık sorunları olanlar ruhsal ve bedensel anlamda kendinizi güçlendirmek için çaba göstermelisiniz. Kendi yakınlarınızdan kaynaklanan pek çok sorun sizleri fazlası ile zorlayacak olsa da artık hayatınıza istedikleri gibi müdahale edemeyeceklerini anlamalarını sağlamalısınız.
Kova burcu astroloji yorumu. Sevgili Kova burçları, bugün iş arkadaşlarınızla münakaşa etmekten kaçının. Sabırlı bir portre çizin. Özellikle araba kullanırken bunlara dikkat edin. Enerjinin sizi daha fazla dikkatsiz ve özensiz yapma yönünde çalışacağını unutmayın. Disiplinli olmaya ve sizi telaşa sürükleyen her şeye karşı koymaya uğraşın. Özel yaşamınızda ise sevdiğiniz insana haksızlık yapmaktan kaçınmalı, kalbini kıracak davranışlar içinde bulunmamaya özen göstermelisiniz. Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, girişimlerinizin tamamında başarılı olabileceğiniz bir gündesiniz. İş hayatınızda yaşanan haksızlıklara bağlı maddi sıkıntılar ve engellemelerin ortadan kalkmasıyla rahat bir nefes alacak ve bir anda başarı çıtanızı yükselteceksiniz. Bugünün şifresi kendinize, yeteneklerinize ve sezgilerinize güven duymanızdır. Yaşadıklarınız ne kadar zorlayıcı olursa olsun kendinize, yaptığınız işe olan hakimiyetinize güvendiğiniz takdirde sizler eninde sonunda hak ettiğiniz başarıya ulaşırsınız. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.